Afra Saraçoğlu, Yalı Çapkını dizisindeki Seyran karakterini canlandıran güzel oyuncu, sezon arasında Yunanistan'a tatile çıktı. Sosyal medyada paylaştığı cesur pozlarıyla dikkat çeken Afra, deniz kenarında tanga bikinisiyle boy gösterince hayranlarından beğeni topladı. Mert Ramazan Demir ile ayrıldığı iddialarına dair sessizliğini koruyan Afra, tatilinden keyif alıyor. Mehmet Aslantuğ, 28. dönem milletvekili genel seçimlerinde TİP Muğla milletvekili adayı olarak gösterilmiş ancak seçilememişti. Aslantuğ, 27 yıllık evliliğini Arzum Onan ile bitirmişti. Aslantuğ, sosyal medyada tatil pozlarını paylaştı ve "yaralayan tüm yalanlara. Peki," notunu düştü. Tuğçe Tayfur, Ferdi Tayfur ve Necla Nazır'ın kızı, eski nişanlısı Burak Kalfa tarafından fiziksel ve psikolojik şiddete maruz kaldı. Tuğçe, iş insanı Muhammed Aydın ile Sivas'ta nikah kıydı ve sosyal medyada nikahtan kareler paylaştı. Tuğçe, Allah'ın planlarının her zaman doğru olduğunu ve Muhammed'e olan sevgisini dile getirdi. Tuğçe, artık Tuğçe Aydın olduğunu açıkladı. Angelina Michelle, sosyal medyadaki aktif model, Burak Özçivit ile FaceTime yaptığını paylaştı. Paylaşımına, "I love Türkiye" yazması dikkat çekti ve "Aman Fahriye görmesin" yorumları yapıldı. Güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakan Michelle, kızıl saçları ve cüretkar pozlarıyla adından söz ettiriyor. Hadise ve Mehmet Dinçerler çifti geçtiğimiz sene Mayıs ayında aile arasında nikah masasına oturmuşlardı ancak 5 aylık evlilikleri sonrasında boşandılar. Hadise, Antalya'da sahne alırken hayranlarıyla konuşurken, evliliğiyle ilgili, "Yarım yamalak evlilik mi? Onu anca ben derim çünkü benimki pek evlilikten sayılmaz," dedi. Ayrıca, her konserinde söylediği Sıfır Tolerans şarkısını okurken, "Ben yakamam artık," dedi. Süleyman Ergüçlü, Kıbrıs Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni olarak uzun seneler görev yapan ünlü oyuncu Hazar Ergüçlü'nün babası, bu sabah 69 yaşında hayatını kaybetti. Ergüçlü'nün ölüm haberini eşi Neşe Ergüçlü duyurdu. Hazar Ergüçlü, babasının vefatıyla büyük üzüntü yaşadı. Cenaze töreniyle ilgili detaylar tarafımızdan paylaşılacaktır. Nejat İşler, Fenerbahçe'nin Süper Lig'in ilk haftasında Gaziantep FK ile oynadığı maçı izlemek için Ülker Stadyumuna otostop çekerek gitti. Ancak duran araç olmadığı için yürümeye devam etti. Görüntüsü sosyal medyada gündem oldu ve Fenerbahçe 2-1 kazandı.
Hayal Köseoğlu, Çocuklar Duymasın oyuncusu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanan atama kararına tepki gösterdi. Karar gereği Tamer Karadağlı Devlet Tiyatroları Genel Müdürü olarak atandı. Köseoğlu, Instagram hesabından paylaşımda bulunarak, Karadağlı'nın 2016'da mezun olup daha fazla tiyatro oyununda oynamış ve daha fazla tiyatro oyunu yönetmiş arkadaşı olduğunu ve Devlet Tiyatroları Genel Müdürü olmak için belli bir niteliğe ihtiyaç olması gerektiğini sorguladı. Wilma Elles, geçtiğimiz aylarda avukat Mehmet Şah Çelik ile evlenmiş ve ikizleri Milat ve Melodi'den sonra kız bebek beklediğini açıklamıştı. Elles, Instagram'da paylaştığı fotoğraflarıyla mutlu haberi duyurdu. Takipçileri tarafından beğeni yağdı. Ufuk Özkan, TRT1'de yayınlanan Benim Güzel Ailem dizisinin kadrosuna katıldı. Siroz hastalığına yakalanan ve zayıfladığı görülen ünlü oyuncu, setlere geri döndü. Usta oyuncu Erdal Özyağcılar, Ufuk Özkan ile paylaştığı fotoğrafa, "Ufukcuğum hoş geldin. Sefalar getirdin," notunu düştü. Destek mesajları yağan Özkan, siroz hastalığına yakalanmasından sonra setlere geri döndü.